Tamam, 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 tamam.
Selam arkadaşlar, ben Ozan.
Tamam, sakin ol.
Bugün sizlere Color'dan boyama serisine hoş geldiniz.
Bakın. Bir test yapacağız.
Ben Ozan, bugün sizlerle beraber Color'dan ve Minions'u boyayacağız arkadaşlar.
Bu süt pH dengemizi değiştirdi. Taşıyıcıda reaksiyona neden olacak. Enfekte değilseniz serbestsiniz.
Ve bunu böyle buradan fotoğrafını çekeceğiz.
Enfekteysek ne olacak? O zaman çoktan öldüm.
Ben çektim ve çektim.
Bakın sırasıyla gidelim. Olur mu?
Buraya Color indirmek istiyorsunuz.
Oho, yürü, yılbaşı geldi.
Açıklama linkine bakabilirsiniz.
Tamam, tamam.
Color. Bir de bu Record X-Road diye bir şey var.
Enfekte olan aslında orada. Değil mi?
Ona hemen basın
Hangisini?
Soğuk hava deposunda yatan adam enfekte.
ve hemen indirebilirsiniz.
Kapağa soyadını yaz.
Yönlendirildi ya.
Ne?
Görmedin mi?
Adını yaz şu kapağa.
Galeriyi şuradan indiriyorsunuz.
Gördüm de ana taşıyıcı varmış bir tane. Ona bakarsan iki tane de öldürdüler.
Koy bunu.
Örneklerin yarısına biyopsi yaptım.
Ne buldun?
Gördüklerimizden iki kat daha büyükler. Şu ana kadar hepsi dişi. Hepsi doğurgan.
Tamam, başlayalım. Terki evli misin?
Ne?
Evli misin?
Hayır, evet, hayır. Ben boşandım.
Şimdi parmaklarıma bak.
Ne oluyor lan?
Kırmızı bir çizgi görüyor musun?
Ben,
Görmüyorsun.
hayır.
Hangi parmak?
Küçük sol el.
Küçük mü?
Ne zaman boşandın?
Başka bir adam vardı. Satış bölümünde çalışan biriydi.
Neden diye sormadım. Ne zaman boşandın?
Oh.
Derin bir nefes al. Sakin ol.
Ne oluyor?
Soruya cevap ver.
Bundan 3 sene önce.
Gördün biri.
Neden? Yani yok, internette biri var ama hayır. Hayır, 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 hayır,
Arkadaşlar.
Otur yerine.
hayır, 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 hayır.
Sakin ol. Sakin ol dedim sana.
Hemen sarımızı getiriyoruz. Durun.
Ekranın en
Evet. Dengeli arkadaşlar. Ve hemen buradan sarıyı seçiyoruz. Ben seçtim.
Anlaşılan Bay Tarki bir hırsız.
Alın, alın, alın bakın tam 2000 dolar. Alın sizin olsun.
Ve buradan arkadaşlar elle göre yapmanız
Otur. Sonra da gidin. Alın parayı ve gidin.
Otur dedim sana.
lazım.
Tamam.
Tamamdır. O silahı alacak biri varsa o da benim.
Öyle mi ihtiyar?
Doğru olmadı galiba.
Delirdin mi sen?
Manny o silahı alıp gelecek. Sonra bu sersemleri vuracağım.
Aptal olma. Dinle.
Çok güzel olacak galiba.
Benim silah eğitimim var.
Video durduruyorum.
Ben keskin nişancıyım.
Bitince hemen videoya başlayacağım.
Siz
Görüşürüz. Ve arkadaşlar karşımızda işte Minions'un sarı hali.
Yani çalışkan bir adamsın. Çok saygı duyarım. Kızın Casey'nin anlayabileceği bir şey mi bu?
Arkadaşlar video bir like
Dinle. Orada endişe ettiğimiz bir sürü insan var, tamam mı? Bir sürü anne baba korkuyor burada.
gelirse arkadaşlar, bir like gelirse
Bana Charlotte Breen adlı kadını getirmeni istiyorum.
Charlotte Breen. Tamam. Bu bir başlangıç. Hoşuma gitti. Orada yaralı biri var mı peki?
ikinci serisini de çekeceğiz.
Bana isim verebilir misin?
Ve arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Onu Phoenix karakolundan bulabilirsin. 2 hafta önce uygunsuz davranış ve uyuşturucudan tutuklandı.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Kefaleti ben ödedim ama sonra ilgilenemedim.
Tamam. Peki.
Görüşürüz arkadaşlar.
Diğer rehineler ne durumda acaba?
Beni aramak istersen numaram 5.
Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
2 dakika oldu. Temiz.
Öptüm.